Her guatr olan, her tiroid bezi büyüyen ameliyat mı olması gerekir? Hayır. Değerli izleyiciler, guatr dediğimiz hastalık hakkında bilgi vermek istiyorum. Aslında guatr dediğimiz şey boyunda şişlikle kendini belli eden bir rahatsızlık. İltihabi hastalık da var, tümöral hastalık da var dostlar. Dolayısıyla guatr da tiroidin aslında daha çok tümöral grubuna giren bir hastalık. Tabii ki tüm guatrlar tümöral grup mu? Değil. Fakat bizim daha çok tiroidde yaklaşımımız, tabii biz genel cerrahi açıdan bakıyoruz. Tiroid bezinin büyümesinde genelde, yani difüz büyümeler dışında, difüz büyüme şu demek, yani bizim zehirli ve zehirsiz guatrlarda tiroid bezinde difüz büyümeler olabiliyor. Bunlar tabii ki ayrı bir grup ama esas bizim konuşacağımız genel cerrahinin daha çok erkek alanına giren hastalık biliyorsunuz tiroid bezinin nodülleriyle ilgili bir durum. Çünkü tiroid bezinde özellikle multinodül olsun, tek nodül olsun, böyle bir nodülün varlığı aslında iyi huylu olsun, kötü huylu olsun bir tümör gibi yaklaşım var dostlar. Dolayısıyla guatrlarda çekilen ultrasonografisinde nodüller varsa kesinlikle biz bir tiroid I A B yapıyoruz. Ne demek? Orada ince bir parça alıyoruz. Çünkü tiroidde bizim en büyük problemimiz gerçekten de bunların kansere dönüşüm olasılığı ile ilgili. Tabii dünyada biraz da artık bu özellikle papiller tiroidlerde açıkçası rahatladık. Fakat genç yaş grubunda çok daha riskli olmasına rağmen ileri yaş grubunda papiller S A'ların daha iyi olduğunu biliyoruz. Fakat endokrin cerrahisi özellikle oturduktan sonra daha bu konsept oturdu ve tiroid cerrahisinde kesinlikle yaklaşımımız daha çok cerrahi ağırlıklı olduğu için tiroid bezinin tümü çıkarılması eğilimi var. Yani biz tiroid cerrahisinde tümör çıksın ve çıkmasın daha çok total tiroidektomi eğilimi var. Yeni bir konsept daha var dostlar, onu da bu arada söyleyeyim. Koruyucu artık daha radikal işlemleri yapmayan gruplar da var tiroid cerrahisinde. Fakat kafanız karışmasın. Tiroid bezinin büyümesi demek guatr demektir açıkçası. Ama tiroid bezinin büyümesinde altında malign bir proses, yani tiroid nodülleri düşünüyorsak cerrahi gerektiriyor. Bir de tabii ki bu aktif nodül dediğimiz tiroid hormonları fazla tiroid hormonu salgılıyorsa o zaman tirotoksikoz dediğimiz tiroidin kendi zehirli guatr dediğimiz hadiseleri var. Onlar da ayrı bir antit olduğunu ve cerrahi yaklaşım ayrı bir antit olduğunu söyleyebilirim. Özet, tiroidde boyunda şişlik tiroid bezi kaynaklıysa daha çok endokrin cerrahisi olsun, biz genel cerrahi olsun bizi ilgilendiriyor ve bu konuda da cerrahi gerektirebildiğini söylememiz gerekir. Şimdilik bu bilgi bence yeterli olur dostlar.